Merhabalar. Ee, sorumuzda diyor ki Hititler Asurlar ile yaptıkları ticaret sonucunda çivi yazısını öğrenmişler ve Anadolu'da bu yazıyı kullanmışlardır. Buna göre bir. Ticaret kültürler arası etkileşimi sağlar. iki. Asurların kültürel düzeyi Hititlerden daha ileridedir. Ee, ve üç. Asurlar Anadolu kültüründen etkilenmişlerdir. Yargılarından hangilerine ulaşabiliriz? Şimdi arkadaşlar birinci öncüle baktığımız zaman ticaret kültürler arası etkileşimi sağlar mı? Evet, kesinlikle. Kültürlerin birbirini tanıma yollarından bir tanesi de aslında ticarettir. İkincisi, Asurların kültürel düzeyi Hititlerden daha ileridedir. Evet. Neden? Çünkü yazıyı Hititlerden daha öncesinden kullanmışlardır ve birçok evrak aslında birçok bilgi kayıt altına alınmaya başlanmıştır. Ee, ve üçüncü öncülümüzde diyor ki Asurlar Anadolu kültüründen etkilenmişlerdir. Bize verilen şu paragrafta Asurların Anadolu kültüründen etkilendiklerine dair bir bilgi göremiyoruz, ulaşamıyoruz. Dolayısıyla birinci ve öncü, ikinci öncülümüzü doğru olarak kabul ediyoruz. Cevabımız C şıkkı.